Kapak videosundaki video.
He. Lan korkak chat, her şeye bay bay yazıyorsunuz lan. Ayıp ya.
Al sana korkak chat.
Selamun aleyküm.
Aleyküm
Hadi. Lan ne yaptım lan?
Aha lan şeytan. Gel buraya.
Abi şeytan değil.
Çık lan içindeki şeytan. Üç kulübü elham okuyun abi grup Allah.
Bu hangi oyun lan? Ha yine oyun.
Exorcism Simulator.
Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Tövbeler olsun.
Sakinlik, dinginlik başka bir şeydir. Kızmanıza asla gerek yok. Sakin olun.
Lan amına kodum.
Elimde kuzu var vallahi sığmıyor oraya.
Kutuyu bırak.
Kutunun içinde ne var?
Ya Rojava'dan kardeşimi gönderdiler de.
Yunus kardeş o ne elindeki?
Kardeşim o ne elindeki?
Müdür hanım. Ya anladım, kuzen geldi de.
Bunları bir mezara göm artık. Al şu aileni. Bütün familyen gelmiş ya.
Bir dua edeceğim ya Ahmet kardeşim.
E, hangi dilde? Hadi et kardeşim.
Kuzucuya tanım, tanım, kuzucuya tanım. Ben tanım, tanım. Kuzucuya tanım. Ben tanım, ben tanım.
Ve yayını müsaadenizle kapatıyorum. on dokuz sekiz yedi altı beş dört iki bir sıfır kapattım. Görüşürüz. Uf, hiç bitmeyecek sandım ya. Vallahi çekilecek işte.
Bizim R P?
Değil bu ya. Boş ver abi, ne yayın ne dükkanı, git yat ya.
Oyunlar neyse de ya bunlar.
Amına kodumun evlatları beni duvara vurdular. Oradan oraya dövüyorlar. Senin ananı ecdadını s**.
Bak.
Beni bir saat Oraya vurdu.
Ayıp ya.
Mokoko yapıyor bana.
Ultiler attı, kayalar vardı etrafımda. Please stop now diyor.
Ananızı sikerim.
Bunun oyuncağıyla birisi, evet oyuncağıyla nikah kıydı. Nerede bir yerde hatırlıyor musunuz?
O kadar waifu arasından bunu mu buldun kanka?
Waifu ile evlendi yazsam falan çıkar mı? Waifu ile evlendi.
Mimi.
Eho! Hey! Polis! Ben ne arıyorum sen ne çıkartıyorsun? YouTube ananı
Çok güzel bir oyun. Bezi bağlı abi. Korkunç mu lan? O kadar korkunç olduğunu düşünmüyorum. Evet, korku oyunu. Bu oyun korkunç mu ya? Ağlama oyunu oğlum. Ben korku oyunundan korkmam. Abla! Kraliçem mi geliyor? Ses efekti oğlum. Bir hiçbir şey kovalamayacak bence bizi bu oyunda ya.
Barış senden anladın değil mi olayı?
Fa- fark ettin mi tepkileri bile çalmıyor. Fark ettin mi?
Ha chat. Yakaladınız değil mi olayı?
Amını yarrağın taşağını götümden yan getirip üstten bastırıp alttan sikeyim.
Bak.
Canavarla göz göze gelme bak. Ağzını açtıkça saldırıyorsun bak.
Tamam.
Ya bu Ebony One nasıl bir şey yaptıysa Backrooms'u görünce aklıma Ebo geliyor amına koyayım ya.
Ya niye bu Ebony One dedin ya?
Ebony One.
Ananı sikeyim.
Recep bir önceki sorumu cevaplar mısın?
Vallahi-
Cevabını çok merak ettim. Ayak yalayacak olsan kaç numarayı tercih edersin?
Kardeşim böyle bir soru sorulur mu? Senin Allah belanı vermesin.
Numara fark etmez. Yalamak istersem her ayağı yalarım. Estetik durduğu sürece önemli değil.
Öyle bir adam yani bu adam.
Büyüklüğü, küçüklüğü. Büyük ayaklarda da estetik duranlar oluyor.
Bak. Bak. Ah, ah.
Niye böyle hani çok iğrenç bir şeymiş gibi davrandığınızı çözemiyorum. Gerçekten biriyle birlikteysen ve beğendiysen onu her yerini beğeniyor olman gerekiyor. Ne demek ayak ben yalamam?
Yalayacaksın.
Zıkkımın kökünü yiyesin sen.
Ne oldu lan Ahmet abi ne yapıyor?
Abi şunu yemeyi çok istiyorum ya.
Oy.
Bak bak Rami göt gör biraz.
Kanka benim götüm ne kadar çekilmiş ya.
Hayır oğlum, oğlum sen, Jurox ve Rami harbiden göt görün amına koyayım. Sizinki yosun bağlamış artık orada.
Çok güzel değil midir bu?
Vallahi çok, kötü ya.
Bunun kötü olma ihtimali yok ya.
Abi abi.
Öte baktınız.
Ya harbiden yok ya.
Harbi yoktur bu arada ha.
Oo eğim çok iyi. Smooth.
Ne Barış?
Smooth. Oy oy.
Bugün C S oynayalım ya abi.
Shut up.
Artık Allahsız.
Kardeşim görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Böyle mi merhaba yapılıyor?
Beyler bir şey söyleyeceğim. Bu V I P arabadan ben de alacağım galiba ya. Çağrı beni inanılmaz şey yaptı ha.
Pahalı, pahalı değil ki.
Özendirdi buna. Ne yapacağız?
Özendiysek alacağız.
Vallahi billahi ya. Büyük özendim ya.
Kanka al, ben getiririm arabayı sana Beylikdüzü'nden.
Öyle mi diyorsun? A ayıplarlar değil mi lan almazsam harbi?
Oğlum yol üstü Adil'i Anıl'ı falan da alırım amına koyayım. Ne güzel işte tek seferde. tek postada getiririm herkese.
Be- beni de
Maybach mı alayım? O ne kadar oluyor chat?
Maltepe'den demedim mi lan?
Kanka, Maybach'lar geçen baktık ya altı milyon muydu?
O ne?
beş milyon.
Abicim siz oğlum yok öyle bir para.
Abi koyar mı lan sana?
Oğlum koy... Rami ben sana koyacağım bir gün. Ben sana bir gün koyacağım, o zaman o anlayacaksın oluyor mu olmuyor mu diye, tamam?
Eray rahatta kal, ben sana iki tane makam arabası aldıracağım.
Eray ama Çağrı abinin özel şoförü de var.
Kim var şoför?
Tanış, özel şoförü var, ekipten değil. Bana arabaya yaslanma kardeşim dedi. Ankara'ya
Düzgün merhaba yap bakalım. Düzgün.
Merhaba.
Heh. Kardeşim görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Neyse eti yedim daha Tuzunu koymamışlar.
Ha buradaymış, tamamdır, eyvallah.
Onun haricinde yağ falan boldu bayağı. Birazcık midemi tuttu. Ondan sonracığıma Çağrı geliyor. Ah.
Chat'te var mı Kürtçe bilen? Jinnet. Harbiden biliyor musun Kürtçe?
Oğlum ben Burhi abiyi inanılmaz derecede Bone'ye benzetiyorum. Ee, Burhi abinin sakalsız halini gördünüz mü geçen?
Çok, çok benziyor abi.
Oğlum Bone'nin aynısı kanka ya. Ben yarıldım ya gördüğüm zaman. Bir modlar bir bulsanız onu.
Bekle evet abi tam seni banlıyorum.
Vallahi.
Abicim günlük spor aktivite insanlara bak spora teşvik ediyor. Bir kere yapma ya. Sercan hazır ol. Let's go hadi hadi.
Ya!
Yattım abi ben buraya direkt. Yat abi buraya. Aldım Abi.
Kocaman arasında.
Gel. Kalk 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 kalk. Oğlum drop vermemem lazım lan.
Aha burada burada burada.
Evin yanı, evin yanı.
Evin sağında.
Budur birader. Aç abi.
Çok ama ben de bunu giysem mi lan? Gerçi bana böyle olmaz ki amına koyayım.
Eray.
Ha.
Direkt Attım D M'den.
Allah aşağıda adam.
Elleme, ilerleyecek o.
Kanka on üç saatlik yayın attı.
<laughs>
Yemin ederim. Yemin ederim bu ne bak, yemin ederim sana.
Bone, Bone biraz daha yaşlansın böyle olacak.
Vallahi billahi.
Ananı sikeyim.
Vurun şunu, vurun. Ah kafama geldi amına kodumun çocuğu.
Şimdi şuraya bir daha
çok benziyor.
Bakalım. Şuraya bak.
Aha! Altına sıçayım, ağzına sıçalım.
Altına sıçayım mı?
ben Pek etik karakterlere benzemedim.
Bir şey söyleyeceğim, biz hepimiz mahkumuz ha bu arada, biliyorsun değil mi? Bomba var.
Yüce Rabbim ya Resulallah. Arkadaşlarımı yarattın. Sana binlerce kez şükür olsun ya Rabbil alemin. Ama beyinleri yok.
Şunda tersten oynayalım ya. Gir sen, gir sen A'ya gir.
Selamlar arkadaşlar.
Burada orospu çocuğu ya.
Ne yapayım Sami, yakayım mı amına koyayım?
Vuruşa bak orospu çocuğunun.
Bir geliyor. Enti attı abi, enti.
Ya ben neye takıldım biliyor musunuz? Vuran adamın adı niye amın diyelel ya? Bu nasıl bir nick kanka ya? Bu nasıl bir nick ya?
Abi enti.
Eğim diyelel Tolu mu o?
Neden alanlardan geçmeyi sevmiyorum ya.
Salak piç ya.
Geçmiyor.
Ez kurbancı nizamı.
Kemal. Bak, bak. Kemal bir şey diyeceğim.
Oy be aslan be.
Formayı gönderdiniz de bak. Formanın devamı nerede?
Kerevizimiz var.
Okey.
Kerevizimiz var. Allah!
Bu ne ya?
Tüm füzeler ateşlendi.
Ananı s**.
Hadi şu arabayı al içeri güzel park et. Gerizekalı.
Dede bu niye bizim yanımızda bu böyleyse ya?
Otistik o.
Doğru diyorsun dedim. Vallahi iyi adamsın dedim.
Bak çok daha farklı şeyler var. Bunları da git öğren sen. Yaparsın sen. Senin ananı avradını sikeyim be.
Of bir de nokta geldi.
Soğuktan amamın düştü.
Nasıl yani?
Bunu bekledim.
Git lan buradan. Git. Git. Git lan. Yo git lan buradan.
Şşş, birader, birader. Evet. Sana bir şey soracağım. Deniz gezmiş mi Nihal Atsız mı?
Ne kadar gezmiş ona göre.
Olmuştur direkt. Beyaz olmuştur ya. Oğlum domuz gibi yeme şimdi.
Pardon. Az önce kocaman lan sonra.
Ain't no point trying to explain it.
I haven't slept in days.
Buradayım. Ben maviyim. Maviler bende. Adamların forması da mavi ya. Çok iyi pas be. Pas pas. Offside Offside.
işte. Offside.
Oğlum
Beyler Pro Soccer'a geri... Pro Soccer ne ya?
Pro Clubs.
Pro Clubs'a geri mi dönsek ya?
Kimin götü gözüküyor lan?
Yusuf'un.
Oo nerede? Ülkü çabuk gel.
Kardeşim sen Kal.
çabuk çabuk.
Ben seni yalnız kormuyum ama.
Kanka, Ülkü kanka Yusuf.
Marketten salça alan oros.
Kanka.
Bak.
Evet evet.
Ya ojeleri ne güzel olmuş Sincan'ın. Bak o karaktere.
Hello there.
Efendim şunları verirseniz vallahi para ediyor diyorlar. Alabiliyoruz mu?
Bak ha, alırsın.
Çok geç olmadan siktir ol git evlat dedi. Öyle dedi.
Abi bu oyun çok kötüydü harbiden ya.
Eray bugün korku
Kaç T L versem Tişörtünü çıkarırsın.
Bugün olabilir ha korku.
Çıkarmam çünkü annenle aynı işi yapmıyoruz biz.
Aa!
Abi ikon yapıyorduk, bir tane açtı şey yanlışlıkla Ronaldinho geldi diyelim. Tamam.
Bir de kolu da Anlos'tan verelim.
Nasıl şey yapalım? Abi
Cantu abiye baksanıza. Orada şey kalmış ya biraz.
Atalım diyormuş
Lan lan lan!
Oğlum şaka mı bu, gerçek mi şu an?
Amına şey yaptım öyle.
Şimdi bunun şöyle güzel bir kısmından kaşığı sokak amına koyayım. Gel.